Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Android üzerinden nasıl Windows U S B'si hazırlayacağınızı göstereceğim. Format atmak için e, herhangi bir bilgisayara ihtiyaç duymadan nasıl bir U S B hazırlarsınız bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar Play Store'dan Ventoy'u aratıyoruz. Şu şekilde Ventoy yazıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın bu uygulama çıktı. Bu uygulamayı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ventoy, a new bootable U S B solution. Şimdi bunu kurduktan sonra arkadaşlar şu ayar yapmanızı istiyorum. Uygulama bilgisine gidin. Buradan bakın pil tasarrufu kısmı var. Sizde daha farklı da olabilir bu pil tasarrufu kısmı. Buradan kısıtlama yoku işaretleyin arkadaşlar. Bu şekilde U S B'ye atarken I S O dosyasını uygulama tekrardan yüklemeye başlamaz. Yani tekrardan uğraşmazsınız arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar Ventoy'u açıyoruz. Burada reklam çıktı. Kapatalım reklamı. Buradan arkadaşlar gördüğünüz üzere seçenekler çıkıyor karşımıza. Sizi nasıl karşılaş-, karşılayacağını göstereceğim. Buradan şu beyaz modu açayım. Bir dakika. Buradan arkadaşlar U S B O T G adaptörünü, e, en aşağı sekiz gigabaytlık bir flash disk takıyorsunuz arkadaşlar. U S B O T G dedim. Aparatı da size göstereyim şuradan. U S B O T G adaptör. Bu tabi U S B'nizin tipine göre değişiyor. İster adaptör olarak takın, ister kablo olarak. Şu şekilde bir aparat arkadaşlar. U S B takmanızı sağlayacak bir aparat. Bu şekilde arkadaşlar. Buna flash diskimizi taktıktan sonra arkadaşlar buradan G P T'yi işaretliyoruz. Buradan Secure Boot Support'u etkinleştiriyoruz. Daha sonra takıyoruz adaptörümüzü U S B ile. Ventoy uygulamasının Transmemory cihazının erişmesine izin versin mi? Tamam diyorum buradan arkadaşlar. U S B bilgisi yükleniyor. Buradan arkadaşlar install'e basıyoruz. OK diyoruz. Ventoy yükleniyor arkadaşlar. Bekliyoruz bu kısımda. Bu yüklendikten sonra yine böyle bir reklam çıktı arkadaşlar. Bir dakika.
Buradan şu aşağıdaki kopyala butonuna basıyoruz arkadaşlar. Burada yapmamız gereken artıya basıp Windows U S B'sini göstermek olacak arkadaşlar. Yani Windows I S O dosyasını göstermek olacak arkadaşlar. Buradan Windows on bir dosyamızı gördüğünüz gibi bakın kopyalama başladı arkadaşlar. Bu işlem bitene kadar bekleyin. Dediğim gibi o pil tasarruf kısmından pil kısıtlamasını kaldırın arkadaşlar. İşlem bu tamamlanınca sona erecek. Normal nasıl format atıyorsanız o şekilde U S B takıp format atabileceksiniz. Bir menü gelecek Ventoy şeklinde. Oradan I S O dosyasını seçip Enter'a basacaksınız. Zaten seçili oluyor. Enter'a basıp doğrudan format menüsüne ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.